Şehir amma büyümüş ya. Şu karşıdaki binalar ne?
Ne bileyim birader. Her gün bir tane dikiyorlar anasını satayım. Ben kafam güzelken oralarda bir kayboluyordum var ya, görecektin. Eskiden yani. Ne bakıyorsun lan sikecek gibi?
İşte o dediğini benim hayatıma yaptılar Nihat. Benim hayatımı...
<laughs> Söyle söyle. Rahatlarsın söyle. Benim hayatımı siktilerdi. O da yetmezmiş gibi bir de elini kolunu sallaya sallaya adaletini soktun memleketinde dolaşıyorlardı anasını satayım. Söyle rahatlarsın. Söyle lan.
Ne diyorsun oğlum, adamlar içeride ya.
Ulan ne adamlar içeride? İçeride size gazete falan okutmuyorlar galiba hiç ha?
Ne diyorsun? He? Nihat ne diyorsun?
Oğlum adamlar salıverildiler ya. Delil yetersizliğinden. Ha? Bilmiyor musun? Gazetelerin üçüncü sayfasında İ F ile S A. Anladın mı? Böyle gözlerde bant. İyi misin birader? Oğlum kendine gel lan.
Şimdi o adamlar dışarıda mı Nihat? Ha? O adamlar dışarıda mı kardeşim?
Günaydın paşam. Günaydın, günaydın. Oğlum şş, kendine gel, gel. Bana bak. İyi misin? Açayım mı düğmeni ha?
Ya yine gelirlerse kardeşim?
Ulan nereye geliyorlar? Gelmiyorlar bir yere. Geç.
Tamam.
Ne?
Tamam.
Lan nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Oğlum karakola gideceğim ya.
Nereye karakola?
Ya polise gideceğim. Dosya açtıracağım kardeşim.
He.
Bu adamlar nasıl dışarıda ya? Böyle şey olur mu ya? O adamların dışarıda ne işi?
Nereye dosya açtırıyorsun lan? Nereye dosya açtırıyorsun? Ne karakolundan bahsediyorsun oğlum sen? Bir kendine gel oğlum, bir sakin ol. Geç şuraya otur. Geç. Geç lan. Otur. Sıçacağım bacağına, otur şuraya. Otur. Dosya açtıracakmış.